Arkadaşlar merhabalar. Bugün Güneş Sirius kavuşumu var. Düşündüğünüze, aklınızdan geçenlere, hedeflerinize, hayallerinize, niyetlerinize, kalbinizden geçene ve dilinize yansıyanlara lütfen dikkat edin. Çok önemli. Neden çok önemli? Kur'an'da da geçen sure Necm suresi diyor ki ve ennehu huve rabbü şira. Şüphesiz gerçekten Şira'nın Rabbi de odur. Bu e, İslamiyet gelmeden evvel e, toplumların bu yıldıza tapındığı e, işte eski Mısır'a dair yansıyan bir oluşum söz konusu. Şimdi yengeç bizim e, astrolojide dördüncü evimiz. Dördüncü evde köklerimiz, anne, baba, ata, vatan bu konuları temsil ediyor ve karmik bir ev. E, doğal olarak e, bu önümüzdeki bir yıllık kaderin şekillendiği, düşüncelerin, niyetlerin sistemden duyulduğu ve bu yönde de sistemin izlediği bir e, gün bugün çok özel. Dün de etkisi vardı ama bugün aktif, yarına da yansıyan bir özelliği var. E, yengeç, yengeç zaten bizim atalarımız, kökümüz, köklenme yapımız ve karmik bir ev. Karşısı zaten o yükselen M C çizgisi. Sergiledikleriniz bu geçmiş olan bir yılda hep astrolojik olarak zaten sizlere de söylüyoruz. İşte niyetlerinize dikkat edin, bu yönde adımlar atın, nedir hedefiniz belirleyin ve bunlarla ilgili gerçekten yetenekleriniz ölçüsünde adım atın. Başvurulacak yerlere başvurmak, niyetleri belirlemek, bu yönde çalışmalar yapabilmek önemli. Sirius önemli bir yıldız, Kur'an'a da isminin verildiği gibi. Ay Sirius kavuşumlarında aylık olarak, onu zaten Instagram'da sayfalarda da paylaşıyorum, aylık kaderin yazıldığı bir süreç. Ama Güneş Sirius, Güneş Yengeç'e geçtiğinde Güneş Sirius'ta yıllık kaderin yazıldığı bir süreç. Bu e, Amerika'yı Güneş Sirius kavuşumunda kurdular ama o zaman yıllar öncesindeki etki e, tarih olarak dört Temmuz, işte ilerliyor o zaman kalitesi ama ana yapı değişmiyor. Yengeç, dördüncü ev, köklerimiz, atalarımız, annemiz, karmik etkiler ve e, burada yengeç teması da olduğu için su, e, bu ruhsal olarak çalışmalar yönünde de zaten bizi destekleyen bir yapı. Nasıl yapabilirseniz kendinize uygun hangi noktalar varsa ama en önemlisi zihninizden geçen, Niyetleriniz, dilinize dökülen noktalar önemli. E, zaten kadim Anadolu'da da kurta verilen bir önem var. Köpekleri de temsil ediyor. E bu günlerde, dün, bugün, yarına yansıyan süreçte hayvanları beslemek, hayvanlara dair bir ekmek, su, e, bu noktalarda bir hayır işlemek önemli. E, kendinize dair, insana dair bir yardım, e, bu noktalarda, bu sistemsel olaylarda sistemin sizi görmesi ve niyetlerinizi belki belirlemek adına önemli. Bana yazan arkadaşlar var. Kötü bir noktada iseniz lütfen bugünü değerlendirin. Gerçekten zihninizden geçenlere dikkat edin. Niyetlerinize dikkat edin. Ne istediğinizi önemseyin. E, Sirius'un, Şira'nın belki bir yıllık önünüzdeki, onu Temmuz yorumlarında e, burçlara değineceğim. Burcunuzda hangi alandaysa önünüzdeki bir yıl bu konularla ilgili sınavların kariyer alanında, işte özel ilişkiler, burcunuza ve haritanıza özgü hangi sahalardaysa bu noktalarda önünüzdeki bir yıl kaderin şekilleneceği oluşumlar var. Onun için bu sistemsel güzel bir güne, bugüne dikkat edin. Yarına da bu etki e, sarkıyor. E, yapabileceğiniz meditasyon çalışmaları, yapabileceğiniz ruhsal çalışmalar hangi yönden size iyi gelecekse bu noktalara, ama hiçbir şey yapamıyorsanız düşüncelerinize temiz bir zihin, temiz bir dil, temiz bir kalp, temiz bir niyet. Lütfen bu konuları önemseyin ve kendinize değer verin, hayatınıza değer verin ve bugüne dair önünüzdeki bir yıllık kaderin şekilleneceği bu zaman dilimini kaliteli olarak geçirmekte fayda var. Şira'nın ışığı, Şira'nın gökyüzündeki o ışık, o gökyüzünün rehberleri e, hayatımıza yansısın. Sirius'un ışığı hayatımızdaki tüm alanları yönetsin. Tıkanıklıklar açılsın, sıkıntılar gitsin. Şifa isteyene Rabbim şifa ışığını yaysın. Kariyer alanında hangi alanlarda sıkıntılar varsa o noktalarda gelişsin. Özel ilişkiler, evlilik, her türlü ilişkide varsa bir tıkanıklık, gerçekten o ışık hayatınıza yansısın. Çok basit. E, Sirius'un zaten e, internette de görüyorsunuzdur. Lux et Terabin, Sotis Terabin. Bunu söylemek bile kalbe iyi gelebilir. E, İslami taraftan da Esma-ül Hüsnaları söylemek, e, buna uygun esmalar hangisi size iyi geliyorsa, sayı çok önemli değil. Yani otuz üç kere çekin, yirmi bir kere çekin. Ne geliyorsa, hangi esma size uygunsa, gerçi onlar da haritalara özgü bir e, oluşumlar ama fark etmez. İyi gelen esmalar, Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Kuddüs, Ya Selam, e, Ya Nur, ışık. Çünkü Sotis, o içimdeki ışığa güveniyorum.
Işığınıza güvenin. Çünkü sonuçta biz burada konuşuyorsak içimizde kan, damar, birçok oluşum varsa bir enerjiden oluştuk. Sonuçta ışığınıza güvenin. Bugün bir mum yakın. Bugün hedeflerinizi belirleyin. Bugün yazın, çizin, kendinize göre dua edin. İçimdeki ışığa güveniyorum. Evet, gökyüzünün hükmü hayatıma, kaderime en güzel şekilde riayet ediyor. Sirius'un ışığı yolumu aydınlatıyor. Hangi noktalarda istekleriniz, dilekleriniz varsa o yönlerde isteklerinizi belirleyin. O yönde hedeflerinizi, niyetlerinizi belirleyin. İyi düşünün, iyi kelimeler kurun ve hedefleriniz yönünde Sirius'un ışığını kendinize uygun en güzel şekilde yayın, yansıtın. Bugünü değerlendirin. Yalnız kalmak, meditatif çalışmalar yapmak, e, ruhsal çalışmalar yapmak bugünü, bu geceyi, yarını onurlandıracaktır. Sirius'un ışığı hepimizin hayatına yansısın. Rabbim hepimizin kaderinde en güzeli. Kolaylıkla, bereketle nasip kılsın. Şifa olsun.